Merhaba arkadaşlar. Mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Keyifli hafta sonları hepinize diliyorum. Buradan herkese sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum arkadaşlar. Bugün İzmir yöremize ait çok güzel bir şerbetli tatlı sizlerle tarifini paylaşacağım arkadaşlar. Ölçüleri tam olarak vereceğim. Biliyorsunuz şerbetli tatlıları ölçüyü tam kullanmadığımız zaman ya çok sertleşme oluyor ya da çok hamurlaşma oluyor. Onun için ölçüleri açıklama kısmında tam olarak vereceğim. Sizler de yapabilirsiniz. İlk önce ben arkadaşlar şerbetini hazırlayacağım. Şerbeti için 3 bardak su kullanacağım. Arkadaşlar ben şerbeti için 3 bardak su kullandım. 2 bardak da toz şeker kullanacağım. Şöyle 2 bardak da şekerimi tenceremin içerisine ilave edeceğim. Şöyle şerbetimi ilk önce ocağa kaldırmadan önce hemen bir spatula eşliğiyle veya bir çırpıcı bir kaşık eşliğiyle karıştıralım güzel bir şekilde. Ondan sonra ocağa alalım arkadaşlar. 2 bardak şerbeti için toz şeker kullandım. 3 bardak suya. Şöyle bir yarım limonum var. Ben onu da kullanacağım. Hemen tenceremin içerisine alacağım. Ocağa alacağım. Tatlının yapımına başlayacağım. Şimdiden keyifli seyirler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şerbetimi ocağa koydum. Hemen sizlere şu an tatlımın içini hazırlayacağım. Tatlımın içi için arkadaşlar şöyle bir paket kabartma tozu var. Şöyle rendelenmiş bir adet portakal kabuğu var. Siz dilerseniz koymayabilirsiniz. Dilerseniz de bunu veya mandalina, limon kabuğunu da koyabilirsiniz. Biliyorsunuz çok yakışıyor. Arkadaşlar tatlımın içi için 500 1 litreden yarım litre süt kullanacağım arkadaşlar. Yarım litre sütü şu an hemen ayarlamıştım zaten. Borcamın içine alacağım. Tam ölçü kullanalım arkadaşlar. Tatlımızın daha güzel olabilmesi için. Yarım litre sütün içerisine 900 gram irmik kullanacağım.
Arkadaşlar yarım litre sütün içerisine şöyle 900 gram irmiğimi de koydum. Şöyle kabartma tozum var. Onu da hemen ilave ettim. Söylemiş olduğum gibi bir adet portakal kabuğum var. Daha güzel tat verebilmesi için onu da arkadaşlar ilave ettim. Elimizin altında evlerde sürekli bulunan bir malzeme, bir tatlı arkadaşlar. Siz de kolaylıkla yapabilirsiniz. Ama gerçekten de şerbetli tatlıların içerisinde en güzel tatlılardan bir tanesi diyebilirim arkadaşlar. Evet, tüm malzemelerimi şu an borcamın içerisine aldım. Şöyle ilk önce bir spatula eşliğiyle şöyle karıştıracağım arkadaşlar. Ondan sonra elimle karıştırmaya başlayacağım. İçli köfte hamuru gibi biraz dinlenmeye bırakacağız arkadaşlar. Şöyle 2 saat 3 saat kadar ben dinlendireceğim tatlımın harcını. Sizler dilerseniz bir gece buzdolabında da bekletebilirsiniz. Bekledikten sonra gerçekten de tatlınız çok daha güzel oluyor. Şu an zamandan dolayı ben sadece 3 saat bekleteceğim. Beklettikten sonra tekrar sizlerle birlikte olacağım. Evet arkadaşlar, tüm harcımı içerisine koydum. Şöyle harcımı ilk önce bir spatula eşliğiyle karıştırdım. Şimdi elimle güzel bir şekilde içine köfte hamuru gibi yoğuracağım. Dinlenmeye bırakacağım. İrmiklerimizin tamamen güzel bir şekilde sütü içerisine, malzeme içerisine çekebilmesi için, biraz daha şişmesi için dinlendireceğiz arkadaşlar. Biraz daha şöyle yoğuracağım arkadaşlar. Hemen bir spatula yardımıyla kenarlarını toparlayacağım. Evet arkadaşlar, elimle de yoğurdum. Hemen şöyle tekrar bir spatula eşliğiyle şöyle yedireceğim. Üzerini bir streçimle kaplayacağım. Sizler bir havlu, bir el bezi eşliğiyle de kaplayabilirsiniz. Şöyle kapatalım, hava almasın. Ben söylemiş olduğum gibi 3 saat dinlendireceğim hamurumu. Sizler dilerseniz bir gece bu hamurunuzu daha katı bir kıvamda elde edebilmek için dolapta da bekletebilirsiniz arkadaşlar. Ölçülerini söylemiş olduğum gibi tam kullanalım ki tatlımız malum şerbetli bir tatlı, ne sertleşme olsun ne de hamurlaşma olsun, tam kıvamında güzel bir tatlı yiyelim hep beraber arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, 3 su bardağı da ben toz şeker tekrar şöyle kavanozumun içerisine almıştım. Onu da hemen şöyle tatlımın içerisine koyacağım. Unutmuştum arkadaşlar. Şöyle elimle tekrar karıştırmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi şekerimi de ilave ettim. Güzel bir şekilde şöyle elimizle yoğuralım. Demin de söylemiş olduğum gibi yoğurduktan sonra üzerine bir streç filmle kapatıp şöyle dolaba da kaldırabilirsiniz. Bir gece bekletebilirsiniz. Ben 3 saat bekleteceğim arkadaşlar. Şöyle güzel bir şekilde içli köfte hamuru gibi yoğuralım arkadaşlar. Evet, şöyle çok güzel bir hamur elde ettim. Görüyorsunuz arkadaşlar, muhteşem bir rengi var. Tadı da portakal kabuğunu içerisine koyduğum için muhteşem bir tadı var. Spatula eşliğinde de hemen şöyle etrafını aldım. Şimdi arkadaşlar üzerine streç bir filmle kaplayacağım. Dinlenmeye bırakacağım. Evet arkadaşlar, şöyle bir streç filmle üzerine hemen kapatıyorum. Dolaba dinlenmeye alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tatlıma kaldığım yerden devam ediyorum. Dolapta bir 3 saat süre dinlendirdim. Dinlendirdikten sonra çıkardım. Hemen şimdi üzerine açacağım arkadaşlar. Şöyle bir borcamım var, onu kullanacağım. Sizler dilerseniz şöyle kare bir tepsiniz varsa onunla da yapabilirsiniz. Görüyorsunuz arkadaşlar, çok güzel bir şekilde dondu. Arkadaşlar dolaptan çıkardım. Şöyle bir tepsi kullanacağım. Şu şekil bir tepsi kullanacağım. Dikdörtgen bir tepsi kullanacağım. Sizler dilerseniz kare bir tepsi de kullanabilirsiniz. Tamamen sizin kullanacağınız evinizde bulunan tepsiye göre yaparsınız. Şöyle tekrar harcımı spatula eşliğiyle şöyle karıştırayım ben. Bunu hemen alacağım arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi ben şöyle bir tepsi kullanacağım. Sizler dilediğiniz evinizde bulunan herhangi bir tepside de yapabilirsiniz. Ben şöyle harcımı alacağım.
Gerçekten çok ama çok muhteşem bir şerbetli tatlı oluyor arkadaşlar. Siz de muhakkak deneyin. Şimdiden hepinize keyifli seyirler diliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorum yaparken arkadaşlar beğeni atmayı da unutmayın. Şöyle aldım. Şunu hemen kaldıracağım. Şöyle ilk önce bir spatula eşliğinde tekrar şöyle dağıtacağım. Tepsimin her tarafına yayacağım eşit şekilde. Şöyle bir spatula yardımıyla eşit olmak üzere hepsini arkadaşlar yaydım borcamın içerisine. Dilerseniz siz kesebilirsiniz. Ben bu şekilde fırınıma atacağım. Onun hemen akabinde fırından çıkardıktan sonra kesme işlemine, şerbetleme işlemine başlayacağım arkadaşlar. Şöyle bir iki kez şöyle sallayayım arkadaşlar tepsime. Görüyorsunuz, görüntü muhteşem. Portakal kabukları da çok güzel bir hem tat veriyor hem renk veriyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen şimdi fırınıma alıyorum.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şambali tatlısı çok güzel bir şekilde fırında kızarmaya, pişmeye devam ediyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tatlımı fırından çıkardım. Ben biraz kare şeklinde kestim. Sizler dikdörtgen şeklinde kesebilirsiniz. Görüyorsunuz hem altı hem üstü gayet güzel eşit derecede pişti. Şimdi ben tatlımın şerbetini dökeceğim. Tatlımız da sıcak olacak arkadaşlar. Şerbetimiz de sıcak olacak. Hemen şimdi tatlımı şerbetin üzerine gezdireceğim. İkisinin de sıcak olması gerekiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz, çok muhteşem bir şekilde tatlım kızardı. Bademleri de aynen o şekilde kızardı. Evet arkadaşlar, tatlımın son halini sizlere göstermek istedim. Görüyorsunuz, çok ama çok muhteşem bir tatlı oldu. Sizler de şimdiden yapabilir, keyifli sevdiklerinizle beraber yiyebilirsiniz. Şimdiden hepinize afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bildirimlerimi almak için bildirim tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri en güzel yere, Rabbime emanet ediyorum. Yorum yaparken beğeni yapmayı unutmayın. Şimdiden hepinize, evet, hepinize keyifli seyirler diliyorum arkadaşlar. Bir başka videoda tekrar sizlerle beraber görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. İyi akşamlar.